AKP'nin Türkiye'yi getirdiği noktayı tek cümlede özetledi.
Gazeteciler söylediklerinden, yazdıklarından dolayı aylarca hapiste kalıyor. Cinayet işleyenler aramızda dolaşıyor. Ya Ayşe Barım işte ya. Kadının suçunu daha anlamadık. Suçunun ne olduğunu. Hadi Fatih Altaylı'nın neyle suçlandığını biliyoruz. Suçlandığı ceza maddesinin somut şeyleri, gereksinimleri hiçbir şekilde yok ortada. Ama buna rağmen neyle suçlandığını biliyoruz. Ayşe Barım'ın mesela neyle suçlandığı bile belli değil yani. Gezi davasına dahil ettiler. Bir tane aleyhinde somut delil yok yani. Delil olarak konulan şeyler hanımefendinin lehine. Sanatçıları diyor sen götürdün oraya Gezi eylemlerini. Sanatçılar diyor ki yok ne alaka, beni kimse diyor öyle bir şeye yönlendiremez diyor. Tam tersine kadın bizi engellemeye çalıştı diyor. Delil olarak koydukları mesajlarda da o anlaşılıyor zaten. Kadın onları engellemeye çalışmış falan yani. Ama içeride. Ama katiller dışarıda. Biz buradan nasıl adalet duygusu hissedeceğiz? Adalet duygumuz tatmin olacak bu durumda.